Ee, Brawl Stars para parodileri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle Brawl Stars parodileri parodileyiyoruz. Yanımda arkadaşım Umut var.
Evet, dü düzeliyorlar. Dürel, dürel, dürel.
Evet, Umut biraz kafamızı karıştırdı. Dürel dürel dürüm.
Ne?
Dürel dürel derken aklıma dürüm geldi.
<laughs>
<laughs> Allah. Tablet uçtu. Ay. My friend. Arkadaşlar oynayamıyorum. Ay ay ay. Arkadaşlar tabletin kılıfını takıyordum. Pardon. Say on my with friends. Colt var.
Hi.
Onu bıtladım arkadaşlar.
Amagos. Amagos.
Gus. Gus demek ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Aman Gus. Aman Gus. Anam Doberman gel biri bil.
S E
Ya. Ya. Arkadaşlar sıfır sıfır oldu. Ve birinci ben oldum. Yeah. yirmi bir yirmi bir arkadaşlar, düşman yok. yirmi bir yirmi bir. Boom, on kupa. Kupalarıma bakayım arkadaşlar, bekleyin. Hmm. beş bin kupaya çok az kaldı. Evet arkadaşlar. Hadi o zaman ben bugün challenge yapmak isterim arkadaşlar. üç tane maç oynayacağız. Ya da iki mi olsa bilmem. Ya da dört olabilir arkadaşlar. Bu ikinci maç. Siz sayın içinizden ve yorumlara yazın ne kadar saydığınızı.
Hı?
Abo abo abo.
Bu kadar da bağırılır mı?
Manyak herif o. Bana delirdi. Delirdi beni manyaktı. Aa yirmi iki yirmi iki. İki kupa geldi. Oğlum. Nice. Nice. Lan o öyle değil lan. Nice. Baksana arkadaşlar. Arkadaşlar bak şu yaptığım rozet Umut'ta yok. Onda paralı çıktı. Şu yaptığım rozet.
Aynen.
Aynen. Umut, Umut üzülüyor musun?
Hı.
Her şey, her şey sende paralı çıkıyor ya.
Üzülmüştüm de tabii.
Bende çıkmıyor, sende çıkıyor.
Sanırım geç kalmış da olabilirim.
Bilmiyorum ben. Ya ya görev tamamlanmadı ya.
Ar- Arkadaşlar o ikinciydi.
Ya.
Bu üçüncü. Son bir maç daha oynamak istedim.
Hmm.
Arkadaşlar dört maç etkinlik. O ikiydi. Bir tane de üçü oynadık. Evet arkadaşlar bu dördüncü maç. Son maç. İnşallah birazcık uzun olur ki videonun kıs kısa olmasın yani. Short'ta falan çıkar da. Aman diyeyim. Arkadaşlar bunu birazcık saklan saklanma taktiği yapacağım. Hemen beni öldürüyorlar.
Aynen.
Saklanma taktiği. El Primo. El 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 Primo. El Primo. El Primo. El Primo Kizibo. El Primo Kizibo. Aa, El, El Primo kaçar.
Ben biraz
O kaçar El Primo.
Hmm.
Senin soyadı kaçar bence. Kaçıyorsun çünkü. <laughs> Arkadaşlar nasıl çok güzel yaptım.
Hmm.
La la la. La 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 la. Alo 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 ekip. Lan. Şşş, el el. Alo. El Primo. El el el. Bak el. Ben de senin gibi diyorum bak. El. El. El.
Onun bir el.
O senin bir elin var, bir de Primo'm var, evet.
Elin primosu.
El. Alo el. Manyak el.
A aldım.
O o eli öldürdüm. O bir çıplak eldi. <laughs>
Yani çıplak.
O bir çıplak eldi. Çıplak eli aldık. Şimdi şu manyak üstü manyağı arıyoruz. O gelmiyor.
Alarm, alarm çalıyor Mesut. Lambaları var ya şu lambalar. Lambaları bir patlat ya.
Patlattım onu.
Lan.
Anam anam Brock. Brock Brock.
Tut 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 tut.
Öldün. Geberdi bu ne?
Taradı. Şey seni köpüşkon taradı vallahi.
Aha.
Oo.
Kaç kişi öldürdüm? <gasps> Lan! Üç tane lan lan üç tane beş yüz.
Dokuzuncu seviye oldum lan. Ha, çabuk gel gel gel.
Dur dur kanka kanka. Dur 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 gel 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 gel. Arkadaşlar çok değişik bir şeyler oldu. Oh, anneciğim. Bir sürü şey var. Hemen alayım. Görevin üçü de tamamlandı. Çok şaşırdım. Oo, doksan beşte kredi geldi. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Bir dahaki video için abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve hoşça kalın.